Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Fethiye Tanrıverdi. Bugün logaritma konusunu genel tekrar niteliğinde bir soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. F fonksiyonumuzu pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlamış. Fx eşittir logaritma iki tabanında x eksi üç artı bir fonksiyonunun tersini bulunuz diyor. Fonksiyon tersini bulma aşamasında birinci adımda yapmamız gereken şey x'i yalnız bırak. Fx dediğimiz ifade ne? Y. Y eşittir logaritma iki tabanında x eksi üç artı bir olarak vermiş. X'i yalnız bırakmam gerekiyorsa artı biri karşıya yolladım. Eksi bir diye geçer. Y eksi bir eşittir logaritma iki tabanında x eksi üç oldu. X'e ulaşmak için ikiyi sol tarafa gönderirsem iki taban y eksi bir de onun kuvveti olur. Eşittir x eksi üçten. Eksi üçü de karşıya gönderirsem artı üç diye iki üzeri y eksi bir artı üç eşittir x olarak buluruz. İlk adımda x'i yalnız bıraktık. İkinci adımda yapmam gereken şey x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de x yazmak. O halde ver, aldığım denklemde iki üzeri x eksi bir artı üç eşittir y. Yani f'in tersinin fonksiyonu iki üzeri x eksi bir artı üç olarak bulunur. Bir sonraki sorumuzda fx eşittir logaritma iki eksi x tabanında x kare artı beş x eksi altı fonksiyonunun en geniş tanım kümesini bulunuz diyor. Şimdi logaritma fonksiyonuyla alakalı a tabanında b diye hemen şurada küçük bir hatırlatma yapalım. Taban sıfırdan büyük olmalıydı. B sıfırdan büyük olmalıydı. Aynı zamanda tabanımız birden farklı olmalıydı. Bu üç durumu inceliyorduk tanım aralığını bulmak için. O halde üç durumu inceleyecek olursak ilk taban yani iki eksi x büyüktür sıfır diyelim. Karşıya gönderelim. iki büyüktür x ifadesi gelir. Yani tersten okursak x küçüktür iki. İkinci durum üst yani x kare artı beş x eksi altı büyüktür sıfır. Çarpanları ayırırsak x'e x, altıyı çarpanları ayırırsam üçe iki. Toplamı artı beş, çarpımı eksi altı olacak şekilde olmadı arkadaşlar. altıya bir şeklinde ayıralım. Toplamı artı beş olacaksa artı eksi diyelim. Şimdi oldu. Çarptım eksi altı, topladım artı beş. Buradan bir köküm ters işaretlisi eksi altı, diğer köküm de ters işaretlisi bir olarak gelir.
Tablomu yapacak olursam önce küçük kök, daha sonra büyük kök oluyordu. Köklerimiz bunlar. Ne ile başlayacağım? En büyük terimin önündeki işaret, yani artıyla. Artı, köke geldim eksi, köke geldim artı. Nereyi istiyor? Sıfırdan büyük olan yerleri, yani aralıklarımız bunlar. Şuralara hemen eksi sonsuz artı sonsuz yazalım. Üçüncü durum neydi? Taban sıfırdan fark, birden farklı olmalıydı. X eksi x farklı olmalıdır birden. Eksi x'i karşıya, biri sol tarafa atacak olursak x diye geçer. ikiden bir çıktı bir. X de birden farklı olmalıdır sonucunu buluruz. Peki en geniş tanım kümesini bulurken bu bulduğumuz üç tane sonucun kesişimini almamız gerekiyor. ikiden küçük olmalı diyor. iki şöyle bir yerde küçük olmalı diyorsa bu bölgeden bahsediyor. ikiden küçük, hem de bu ikinci öncülümüzle ortak kesim noktası eksi sonsuz eksi altı aralığı birleşim birden nereye kadardı? ikiye kadardı. biri almayacaktık. Zaten yazdığım çözüm kümemde bir dahil değil. O yüzden etkileyen bir durum yok. Cevabımız eksi sonsuz virgül eksi altı birleşim bir virgül iki olacaktır. Bir sonraki sorumuz, yandaki A B C üçgeninde B A C açısının ölçüsü otuz derece verilmiş. A B uzunluğunu logaritma beş tabanında yedi olarak vermiş. Hemen yazıyorum. Logaritma beş tabanında yedi. A C uzunluğunu logaritma kırk dokuz tabanında yüz yirmi beş olarak vermiş. Buna göre üçgenin alanı kaç birim karedir? Üçgenin alanını iki kenar aradaki açı belli ise sinüslü alan formülüyle bulabiliriz. Sinüslü alan formülü neydi? bir bölü iki. Kenarları çarp, logaritma beş tabanında yedi çarpı logaritma kırk dokuz tabanında yüz yirmi beş çarpı aradaki açının da sinüsünü al, sin otuz. Buradan da alanımız eşittir bir bölü iki düzenlersek logaritma beş tabanında yedi idi burası. kırk dokuz yerine yedinin karesi, yüz yirmi beş yerine de beşin küpü yazabilir miyim? Çarpı sin otuz değerimiz kaçtı? bir bölü iki idi o da. Buradan da bir bölü iki çarpı logaritma beş tabanında yedi çarpı. Kuvvetler logaritmada bildiğimiz üslere başa gelir. Ne şekilde? üç bölü iki şeklinde. Logaritma yedi tabanında beş çarpı bir bölü iki. Götürenlere bakalım. Logaritma ifadelerinde yediler altlı üstlü olduğu için birbirini götürdü. beşler de aynı şekilde birbirini götürdü. Logaritma ifademiz ortadan kalktı. O halde cevabımız bir bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı bir bölü ikiden üç bölü sekiz olarak bulunur.
Bir sonraki sorumuz x pozitif gerçek sayı olmak üzere logaritma x kare çarpı y eşittir üç, logaritma x kare bölü y kare eşittir sekiz olduğuna göre logaritma x tabanında y ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Logaritmada bildiğimiz üzere çarpma neye dönüşüyordu? Toplamaya. Yani ben bu ifadeyi logaritma x kare artı logaritma y şeklinde yazabilirim. Çarpma toplamaya dönüştü. Eşittir üç. Bölme neye dönüşüyordu logaritmada? Çıkarmaya. Logaritma x kare eksi logaritma y kare eşittir sekiz. Elimde iki tane denklemim var. Önce bu iki denklemi bir düzenleyelim. Kuvvetler logaritmada başa gelirdi. Kuvvetleri başa gönderiyorum. İki tane logaritma x artı logaritma y eşittir üç. Aşağıda da iki tane logaritma x eksi iki tane logaritma y eşittir sekiz olarak verilmiş. Çıkarma işlemi yapalım. Logaritma x'leri yok edelim. iki logaritma x, iki logaritma x birbirini götürdü. Logaritma y eksi eksi artı yapar. iki tane daha logaritma y, üç logaritma y yaptı. Sağ tarafta da üçten sekiz çıktı, eksi beş olarak bulduk. Her iki tarafı üçe böldüğümde logaritma y ifadesini eksi beş bölü üç olarak buluruz. Birini bulduktan sonra götürüp denkleme yazıp ikincisini buluyorduk. Hemen şu denklemde yerinize yazalım. Logaritma y ifadesini. iki tane logaritma x artı logaritma y diyordu. Logaritma y'yi ne bulduk? Eksi beş bölü üç yerine yazıyorum. Eşittir üçtü. Karşıya gönderirsem iki tane logaritma x eşittir üç artı beş bölü üçten. üç kere üç dokuz, beş daha on dört bölü üç olarak buluruz. iki tane logaritma x eşittir on dört bölü üç ise logaritma x'i bulmak için iki tarafı ikiye bölerim. Böldüm, ikiye böldüm, yedi. Logaritma x değerimiz de yedi bölü üç olarak bulunur. Şimdi sorduğu soruya gelirsek logaritma x tabanında y kaçtır diye soruyordu. Logaritma x tabanında y on tabanına çevirirsem yani logaritma y bölü logaritma x kaçtır diye soruyor. Logaritma y eksi beş bölü üç, logaritma x yedi bölü üç. Paydalar aynı, paydalar gitti. Cevabımız eksi beş bölü yedi olarak bulunur.
Bir sonraki sorumuz logaritma dört tabanında altı x artı on eksi logaritma dört tabanında x artı bir eşittir üç bölü iki olduğuna göre logaritma altı tabanında yedi x kare artı yirmi dokuz x ifadesinin sonucu kaçtır diye soruyor. Logaritmada tabanlar aynı olduğunda çıkarma işlemini bölmeye çevirebilirdik. Logaritma dört tabanında altı x artı on bölü x artı bir şeklinde eşittir üç bölü ikiymiş. Logaritmadan kurtulmak için dört tabanını karşıya gönderelim. altı x artı on bölü x artı bir eşittir dört taban olur, üç bölü iki de onun kuvveti olur. Sağ tarafı bir düzenlemek istersem dört yerine ikinin karesi yazabilirim. ikinin karesinin üç bölü ikinci kuvveti. Üstler çarpılır. İkiler birbirini götürdü. ikinin üçüncü kuvvetinden sekiz olarak bulunur. Yani altı x artı on bölü x artı bir eşittir sekiz bulduk. İç dış. altı x artı on eşittir sekiz ile çarpıyorum. sekiz x artı sekiz. Bilinen bir tarafa, bilinmeyenler de bir tarafa. Sağ taraf iki x oldu. Sol tarafta ondan sekiz çıktı. iki oldu. Buradan x değerimizi bir olarak buluruz. Sorduğu ifade şuydu. Logaritma altı tabanında. Hemen x gördüğüm yere biri yazalım. X'i bir bulmuştuk. yedi artı yirmi dokuz. Sorduğu ifade bu. Yani logaritma altı tabanında yedi, yirmi dokuz daha otuz altı. otuz altıyı da altının karesi şeklinde yazarsak kuvvetler logaritmada başa gelir, doğru mudur? Buradan da iki çarpımında logaritma altı tabanında altı. Zaten bu ifadenin değeri bir. Buradan da cevabı iki olarak buluruz. Logaritma üç tabanında iki x, logaritma iki tabanında beş eşittir y olduğuna göre logaritma elli tabanında kırk beş ifadesinin x ve y cinsinden eşitini bulunuz. Bu da klasik bir sorumuz logaritmada. Sorduğu soru şu. Logaritma elli tabanında kırk beş. Şimdi dikkat. Verilen ifadelerde ortak olan sayı hangisi? iki. Gördüğünüz üzere. O zaman sorduğu ifadeyi logaritma iki tabanı şeklinde düzenleme yapacağım. Logaritma iki tabanına benzeteceğim.
Logaritma iki tabanında üstteki kırk beş, logaritma iki tabanında alttaki ne? elli. Bu şekilde taban değiştirme yapabilirim. Daha sonra logaritma iki tabanında kırk beş dokuz ile beşin çarpımı, yani üçün karesi çarpı beş bölü logaritma iki tabanında elli yirmi beş ile ikinin çarpımı, yani beşin karesi çarpı iki. Buradan da logaritmada çarpma işlemi neye dönüşüyordu? Toplamaya. Toplamaya dönüştürelim. Logaritma iki tabanında üçün karesi artı logaritma iki tabanında beş bölü logaritma iki tabanında beşin karesi artı logaritma iki tabanında iki olacaktır. Logaritmada kuvvetler başa gelirdi. ikiyi başa getireceğim. Başka kuvvetim burada var. Yine başa getiriyorum. iki tane logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü logaritma iki tabanında beş, iki de başa geldi, artı logaritma iki tabanında ikinin değeri ne peki? O da bir. Şimdi buradan da artık verilen ifadelerde yerine yazılırsa, şöyle karıştırılmasın. iki tabanında üçü vermiş mi? Hemen bakıyorum. Elimde üç tabanında iki var. Tam tersi iki tabanında üçü şu şekilde bulurum. üç tabanında iki x ise tersi iki tabanında üç bir bölü x'tir. Artı iki tabanında beş var mı peki elimizde? Var. Onun da ifadesi y bölü iki tabanında beş y'ydi. O halde iki y artı bir. Düzenlersek burası iki bölü x artı y bölü iki y artı bir. Payda eşitleme yapıyorum. X çarpı y artı iki bölü x bölü iki y artı bir. Bir daha düzenlersem hemen çarpalım. X çarpı y artı iki bölü x'e çarpıyorum. iki x y artı x sonucuna ulaşırız. dört üzeri logaritma iki tabanında x artı bir artı ln e iki çarpı ln x eşittir iki x kare artı yedi x eksi dokuz olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Önce düzenleyelim. Verdiği ifadede dört yerine ikinin karesi yazabilir miyim? Yazıyorum. ikinin karesi logaritma iki tabanında x artı bir artı e üzeri iki tane ln x eşitmiş iki x kare artı yedi x eksi dokuz.
Şimdi iki kuvvet olarak nasıl başa gelebiliyorsa tekrardan kuvvet olarak üstüne çıkabilir. iki üzeri logaritma iki tabanında x artı birin karesi artı e üzeri. Aynı şekilde buradaki iki de kuvvet olarak x'in üzerine çıkabilir. Ln x'in karesi eşittir iki x kare artı yedi x eksi dokuz. Şimdi logaritmada şöyle bir özelliğimizi öğrenmiştik. Üslü sayılarda a üzeri logaritma a tabanında b. Eğer ki şu ifadeler aynıysa cevabımız direkt olarak b idi. O halde bunu kullanacak olursak ikiler birbirini götürdü. Bu ifade x artı birin karesi oldu. Ln logaritma olarak e tabanındadır, doğru mu? E'ler birbirini götürdü. Bu ifade de x kare oldu. Eşitmiş iki x kare artı yedi x eksi dokuza. Hemen kare açılımı yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı x kare eşittir iki x kare artı yedi x eksi dokuzdan. X kare, x kare daha iki x kare. Hemen sağdaki iki x kare de birbirini götürdü. iki x artı bir eşittir yedi x eksi dokuz olarak bulduk. Eksi dokuzu sol tarafa, iki x'i de sağ tarafa gönderirsem yedi x'ten iki x çıktı. beş x, bir artı dokuz daha on. beş x eşittir on sa x değeri iki olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz logaritma üç tabanında x'in parantez karesi artı logaritma üç tabanında x küp artı iki eşittir sıfır denklemini sağlayan x'in alabileceği farklı değerler çarpımı kaçtır diye soruyor. Öncelikle verdiği ifadeyi düzenleyelim. Logaritma üç tabanında x'in parantez karesiydi. Kuvvet logaritmada başa düşüyordu. üçü başa alalım. üç çarpımında logaritma üç tabanında x artı iki eşittir sıfır. Şimdi değişken değiştirme yapacağım. Yani verdiği şu ifadede logaritma üç tabanında x'lerin ortak olduğunu gördük mü? Hemen logaritma üç tabanında x'e bir değişken atayalım. Logaritma üç tabanında x eşittir t olsun. üç tabanında x gördüğüm yerleri t yazarsam t kare artı üç çarpı t artı iki eşittir sıfır olur. Çarpanları ayıralım. T'ye t, ikiyi çarpanlara ayırıyorum. ikiye bir. Toplamı artı üç olduğuna göre her ikisi de artı. Topladım artı üç, çarptım artı iki. Buradan bir köküm ters işaretlisi eksi iki, diğer köküm de ters işaretlisi eksi bir olarak geldi.
N T demiştim ben logaritma üç tabanında x'e. Bunu bir eksi iki olarak buldum. Bir de logaritma üç tabanında x'i eksi bir olarak buldum. Buradan x değerlerini bulmak istersek üçü sağ tarafa gönderirsem üç taban olur, eksi iki kuvvet olur. üç üzeri eksi iki yani bir bölü dokuz olarak bulurum. Buradan da x değerim üç üzeri eksi bir yani bir bölü üç olarak bulunur. X'in alabileceği farklı değerler çarpımı kaçtır diye soruyordu. İki değer bulmuştuk. Çarpalım. bir bölü dokuz çarpı bir bölü üçten cevabımız bir bölü yirmi yedi olacaktır. Bir sonraki sorumuz mutlak değer içinde ln ex eksi iki küçük eşittir bir. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları kaç tanedir? Mutlak değerli bir ifadede küçüklük durumu olduğunda ne yapıyorduk? Sağdaki sayının bir eksilisiyle bir de artılısını alıyorduk. Araya da mutlak değerden çıkararak ln ex eksi ikiyi yerleştiriyorum. Eksi ikiyi her iki tarafa artı iki olarak gönderirsem bir oldu burası. Ortada ln ex kaldı. Küçük eşittir artı iki olarak geldiği için üç yaptı. Ortadaki ifade çarpım durumunda olduğu için ayrı ayrı toplama şeklinde ln e artı ln x şeklinde yazabilirim. Ln e ifadesi nedir? birdir. O zaman tüm denklemden bir ifadesini çıkaralım. sıfır küçük eşittir ln x. O da küçük eşittir üçten bir çıktı iki cevabını buluruz. Şimdi sorduğu ifade x'ti. Tabanı ne peki? Logaritma e tabanı. E tabanı olduğunda e tabanını her iki tarafa gönderdiğimde x için e üzeri sıfır, e tabanı oldu tabii ki, e üzeri iki olarak buldum. E üzeri sıfır dediğim şey bir. Küçük eşittir x, o da küçük eşittir e kare. X tam sayıları kaç tanedir diye sormuştu. Şimdi e kare ifadesini sayısal olarak çevirmek istersem e sayımız yaklaşık olarak neydi? iki virgül yedi idi. Karesi lazım. O zaman karesini hesaplayalım. iki virgül yedi ile iki virgül yediyi hemen çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz elde var dört. yedi kere iki on dört, dört daha on sekiz. iki kere yedi on dördün dördü elde var bir. iki kere iki dört, bir daha beş. Toplarsam dokuz, on ikinin ikisi elde var bir, yedi. iki virgül olduğu için bir, iki. yedi virgül yirmi dokuz olarak bulurum. Yaklaşık olarak da e kare ifademiz yedi virgül yirmi dokuzmuş. Yerine yazdığımda bir küçük eşit x, o da küçük eşittir yedi virgül yirmi dokuz. Bu aralıkta x'in alabileceği tam sayı değerlerine bakacak olursak eşitlik olduğuna göre bir, ikiyi alırım, üç, dört, beş, altı, yedi virgül yirmi dokuzdan bir küçük olan yedi tam sayısını da alırım. Daha büyüğünü alamam. O halde kaç taneymiş? yedi tanedir.
Logaritma ile alakalı soru çözümümüz burada sonlandı. Siz de lütfen pekiştirmenizi yapınız. İyi çalışmalar diliyorum.